Aşılı Antep fıstığı severler, şu anda Fatihan Turan Çınar'la beraberiz, ziraat mühendisimiz. Fatihan Bey, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Sökümleri pazar günü dahil çalıştınız, bitirdiniz. Yılbaşından önce sökümler bitti. Yılbaşından önceki son pazar günü otuzunda sökümler gerçekleşti.
Evet.
Bu ürünler aşılı değil mi efendim hepsi?
Aşılı hemen göstereyim.
Aşı yerlerini de gösterin arkadaşlar.
Şöyle bakabilirler.
Bakın aşı yerleri patlamış.
Aşısız hiçbir ürün almayın.
Boylu.
üç yaşında bunlar. Sitemizden de sipariş verebilirsiniz.
Siteye girip direkt siparişlerini gerçekleştirebilirler. Sadece Kaptan Tarım yazmaları yeterli değil mi Fatihan Bey?
Yeterli, yeterli.
Arkadaşlar sadece bizi arayıp hani nasıl yapacağım demeyin. Kaptan Tarım yazıyorsunuz. Sitede e, siparişinizi tıklıyorsunuz. Paketler halinde alıyorsunuz. E, bunların gönderimleri minimum beşli paketler halinde oluyor arkadaşlar. Beşli, onlu paketler halinde. Bir tane gönderim kesinlikle yapamıyoruz. Yeni söküldü. Hemen bakın şurada gömüye alınacak toprak bölümüne. Bizleri izleyin ve takip edin.